üç beş altı gün önce e, atmayı unuttum. Ondan sonra aldıklarımı, denediklerimi de size gösterip paylaşacağım. Bunu almıştım arkadaşlar. bir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuzu küpe. Çok hoşuma gitti. Kararsız kaldım. Bir sürü vardı. E, fiyatı Defacto'dan aldım. Reklam işbirliği kesinlikle değildir. Annem gönderdi, parayla aldım. Yani hoşuma gitmesi almam zaten. yüz doksan dokuz lira. Böyle benim zaten on iki deliğim var. Böyle araları takmak isteyen ya da benim gibi böyle sallamalı, hafif böyle sadeli seven varsa alabilir. Bu da e, aldım taşlı e, yüzükler. Altılı falan vardı. Aynı yüzükleri takmaktan sıkıldım. Bunu aldım. Baydı yani. Ben de böyle taşlı şeyleri çok seviyorum. Işıl ışıl pırıltılı par taşlı. Kıyafette de tercihim her zaman o yöndedir. Alayım dedim. Aldıklarımı da size göstereyim, paylaşayım dedim. Bugün de e, Dalaman'a gittik. Açık Cezaevi restorantına. Orada çiçekçiye girdik. Vlog da çektim. Bir de bu da aldığımız yeni nergis çiçek. doksan lira. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın.